Selamun aleyküm. <clears throat> Eğer argüman sunuyorsanız herhangi bir konuda kabul etmeniz gereken şeyler aklen zorunlu olarak. 1. Mülkiyet ve mülkiyetin varlığı. 2. Mülkiyetin edinim yolu. Sahiplenme ile ilk hak sahibinin onu mülkiyetine geçirmesiyle edinmesi. Argümantasyon etiği Hans Hermann Hopp'un aslında yani anarko-kapitalizm içerisinde var olan bir akli yaklaşımların temize çekilmiş, netleştirilmiş bir hali. Ne diyoruz? Şimdi bir tartışmaya girmek için, bir argüman sunmak için şiddete başvurmaksızın belli gerekçeler var. Eğer bir argüman sunuyorsan kendi bedeninin ve kendi zihninin mülkiyet sahibi olduğunu kabul ediyorsun. Ve onun üzerinde hakimiyet sağlıyorsun. İlk hakimiyet sağlayan sen olduğun için mülkiyeti de bu şekilde elde ettin. Yani uçsuz bucaksız bir arazide kimsenin daha önce hak iddia etmediği bir yerde bir ağaç var. Ben gittim, bu benim ağacım dediğim andan itibaren o ağaç benim mülkiyetimdir. Mülkiyet böyle edinilir. Ve bir argüman dile getirdiğin anda bunun aksine bunu doğrulamış oluyorsun. Çünkü bedenin ve zihnin üzerinde mülkiyet iddianı bu şekilde ortaya koyuyorsun. Başka bir şekilde bedenin ve zihnin üzerinde malik olmuyorsun. Argüman anlatmaya çalıştığın karşı tarafın da aynı şekilde mülkiyeti olduğunu ve onun da mülkiyeti doğal olarak kendiliğinden bunu ben burada buldum ve burada edindim, meşrudur, bu benim mülkümdür şeklinde edindiğini kabul ediyorsun. Dolayısıyla eğer birini bir konuda ikna etmeye çalışıyorsan, argüman sunmaya çalışıyorsan bunları kabul etmek durumundasın. Bunları kabul etmekle beraber neyi de kabul etmek durumundasın? Mülkiyetin ediniminin doğal ve meşru olarak bahsettiğimiz şekilde olduğu, bunun dışında şiddet ile ediniminin ahlaki olmayacağını da kabul etmek durumundayız. Neden? Çünkü karşı taraf bir argüman sunuyor, sen bir argüman sunuyorsun. Bu argümantasyon süreci içerisinde şiddetle eğer karşı tarafa fikrini kabul ettirecek olursan bunun bir geçerliliği yok.
Karşı tarafın mülkiyetini tanımıyorsun. Karşı tarafın şeyini tanımıyorsun. Halbuki sen baştan bir argüman dile getirmek suretiyle karşı tarafın kendi mülkü olduğunu tanımış idin. Ki ona bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Halbuki daha sonra bundan cayma gibi bir yolu seçiyorsun. Bunu da meşrulaştıramazsın. Yani bunu da argümanlar dile getirmek suretiyle bunu da meşrulaştıramazsın. Yani şiddetin meşru olduğunu, başkalarının mülkünü gasp etmenin, başkalarının mülküne saldırmanın meşru olduğunu söyleyecek bir argüman ortaya koyduğun anda bütün bu bahsettiğimiz şeyleri kabul etmek suretiyle bu argümanı ortaya koyuyorsun. Kendin için, argümanı yönelttiğin kişiler için, insanlar için. Dolayısıyla söylediğin şey doğru olmuyor. Kaçınılmaz olarak. Şimdi özellikle bu mülkiyetin varlığı ve mülkiyetin nasıl edinildiği hususunda çok iyi bir temellendirme sunuyor. Bunun birazcık daha, yani ikinci adımı olarak, bir sonraki adımı olarak bu anlayışın gerekliliği bir serbest piyasa anlayışı oluyor doğal olarak. Yani şöyle anlayalım. Nasıl açabiliriz? Şiddeti savunduğunda, şiddet ile insanların malını gasp etmeyi savunduğunda argümantasyonu ortadan kaldırıyorsun. Yani yaptığın eylemi gerekçelendirmek için, onu meşrulaştırmak için ortaya sunduğun argümanların bir geçerliliği yok. Çünkü sen zaten argümantasyon koyduğunda karşı taraftaki adamın mülküne malik olduğunu kabul etmek durumundasın ki ona bir argüman sunuyorsun. Ama sen yaptığın şiddeti savunmak için bir argüman meydana getirdiğin anda yaptığın şiddeti ile çelişik bir duruma düşüyorsun. Çünkü sen mülkiyeti kabul ettin, mülkiyetin nasıl edinildiğini kabul ettin. Yani insanlardan zorla para alınmalıdır, rızaları dışında. Argümanını savunurken ortaya koyduğun argümanlar, eğer sen tutarlı bir adam olsan bana argüman sunamazsın.
Çünkü benim mülkiyetimi kabul ettin. Bu mülkiyetin nasıl elde edildiğini kabul ettin. Ama bunu şiddetle benim elimden almayı savunuyorsun. Ama benimle bir argümantasyon sürecine girdiğinde bunları yok varsayıyorsun. Ve bunu bana temellendirmeye çalışıyorsun. Temellendiremezsin. Dolayısıyla bu kaçınılmaz olarak serbest piyasayı, gönüllü bir medeniyeti inşa eden bir yaklaşım. Bir şeyleri rasyonel bir şekilde tartışacaksan, temellendireceksen, eğer bu yolu tercih ediyorsan bunları kabul etmen lazım ve kaçınılmaz olarak insanların kendi mülkleri vardır. Mülkler ilk sahip olan kişinin mülkü edinmesiyle mülkiyetlik başlar. Mülkiyet böyle edinilir ve bu insanların mülklerine zorla, şiddetle başvuramayız, gasp edemeyiz. Gasp ederseniz de bunu temellendiremezsiniz. Bunu savunamazsınız bu yaptığınız şeyi. Çünkü savunmak için bunun aksini zaten kabul etmek zorundasınız. Bir argüman getireceksiniz. Dolayısıyla insanlar kendi mülklerine sahip, gönüllü ilişkiler ile ancak bu mülkleri üzerinde icraatte bulunur diğer insanlarla beraber. Herhangi bir şiddet burada söz konusu olmaz. Dolayısıyla bunları aslında a priori bir temelden kabul etmek zorundayız. Buna itirazlar getirilebilir mi? Getirilebilir. En temel kök noktasına getirilecek itirazlar güçlü müdür? Hayır. Bunun neticesinde ortaya çıkan şeylere getirilecek itirazlar onlara göre biraz daha güçlü olabilir mi? Evet. Bu itirazlar bu akıl yürütmeyi yıkabilecek, ortadan kaldırabilecek tıynette midir? Hayır. Kısa özet olarak mevzu bu. Yani benimle argümana giriyorsan, bana bir şey anlatmaya çalışıyorsan geçmiş olsun, anarko-kapitalistsin. Olay bu. <laughs> Yani bak, anarko-kapitalizm kötüdür diye bana bir şey anlatmaya çalışıyorsan anarko-kapitalist oldun. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Anlatmayacaktın. Argüman sunduğun an anarko-kapitalistsin. Umarım anlatabilmişizdir.